Toplum olarak travmaların altından kalkabilmemiz içinse bu süreçte uzmanlara büyük görev düşüyor. Hem psikolog hem de sosyologların Türkiye'yi yeniden ayağa kaldırabilmesi için titizlikle çalışmaları gerekiyor. Peki depremin hem birey hem de toplum üzerindeki psikososyal etkisi nedir? Uzmanından cevabına bakalım.
Bütün sağlık çalışanları organize bir şekilde kendilerinin zaten mesleki olarak bildikleri refleks yanıtı verdiler. İkinci evre öfke aşamasına geçiyor. Neden oldu bu? Üçüncü evre pazarlık evresi. Bu haber doğru olmasın Allah'ım.
Yalnızca depremi yaşayan kişiler değil, deprem bölgesine yardım için giden ya da televizyonları başında deprem gerçeğiyle yüzleşen pek çok bireyin de ruh sağlığında bozulmalar olabiliyor. Daha sonraki süreçte kişi depresyona giriyor.
Ve en sonunda da kabul safhası geliyor. Bu beş evrenin her birinin süresi her kişide, her posttravmatik stres bozukluğunda farklı sürede cereyan edebiliyor.
Böylesine büyük bir afetin yalnızca bireylerde psikolojik yansıması yok. Aynı zamanda sosyal hayatta da büyük toplumsal değişimlerin meydana gelmesi söz konusu.
Depremle birlikte aslında toplumsal fay hatları da yerinden oynadı. Bu da kolektif bellekte çok uzun süre anımsanacak olan toplumsal travmalara neden olabiliyor.
Bir kere bu on beş milyon etkilenen bölgedeki depremzedelerin hepsinde hemen hemen bu travma sonrasındaki psikolojik bozukluklar farklı şekillerde karşımıza çıkacak.